Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sneak Peek videosuyla karşınızdayım. Bu Sneak Peek videosunda yeni gelecek 11 seviyeyi, yeni gelecek eşyaları, onlar nelerdir, işte türleri nelerdir, efendime söyleyeyim nasıl oluşturabiliriz, nasıl kullanılabiliriz, bunlar hakkında detaylı bir bilgi sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden videoya güzel bir like atarsanız çok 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 memnun olurum. Ayrıca video yayınlandıysa da normalde canlı yayındayım. Aşağıda link var. Canlı yayına gelmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yakın zamanda Brawl Talk yayınlandı ve Brawl Talk'la birlikte yeni artık 10. ve 11. seviye yükseltmelerin yapılacağını, yeni eşyalar gelecek, oyuna yani yeni pasif özelliklerin de ekleneceği söylendi. Şimdi ben size bunları detaylı bir şekilde göstereceğim. Karşınızda birinci seviye bir baz görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu arada yanlış hesaplamadıysam 3740 güç puanıyla bir savaşçıyı maksimum seviye 11 seviyeye kadar çıkartabiliyorsunuz. Birinci seviye bir savaşçınız var. 20 tane güç puanı ve 20 altına kendisini ikinci seviye yapıyorsunuz. HO diyoruz. 30 tane güç puanı 35 altın, 50 güç puanı 75 altın, efendime söyleyeyim 80 güç puanı 140 altın, 130 güç puanı 290 altın, 210 güç puanı 480 altın, 340 güç puanı 800 altın, 550 güç puanı 1250 altın ve 890 güç puanı 1875 altın karşılığında kendisini 10. seviye yaptık. Daha 11 yapmadım bu arada. Eşya bölmesi açıldı. Bu şekilde bir ekran geliyor. Daha sonra sizlere bilgiler veriyor. Al dediğiniz zaman da direkt olaraktan bir tane eşya jetonu ve 80 tane parça veriyor sizlere. Burada da yönlendirmesini yapıyor. Tıklıyorsunuz. Birinci kısmınız açıldığı için burada bakın size hop yönlendiriyor. Bunları burada üretemiyoruz. Yani ilk olarak bunu üretmek zorundayız galiba. Belli bir sırası var mı bilmiyorum üretmek için. 80 tane jeton ve bir tane de parça vererekten ilk birinci seviye kalkanımızı üretiyoruz sevgili arkadaşlar. Alırım bir HO. <laughs> Baza vermiş olduk. Kalkan canı diyor. Buraya tıkladığımız zaman birinci seviye kalkan ekstra 300 sağlık kazandıran bir kalkan verir. Bu kalkan sağlık tam dolu olduğunda saniyede 50 puan onarılır demiş. Bazı 11. seviye yükseltmek için 1440 güç puanı ve 2800 de altın lazım. Burada 10. seviyede bir tane eşya bölmemiz açılıyor. 11. seviye yükselttiğimiz zaman da ikinci eşya bölmemiz de açılıyor sevgili arkadaşlar. Bu arada hasarında ekstra bir artış var mı ona bakacağım şimdi. 6095 çarpı 609 böyle özellikleri var. Dediğim gibi 11. seviye olduğu zaman iki tane burada ikinci slotta açılıyor. 2800 altın verdik. Evet, gördüğünüz gibi hasarında canında da bir artış oluyor. 2800 altın verdik ve bazımızı maksimum seviye yaptık sevgili kardeşlerim. Şimdi burada az önceki durumu göstereyim ben sizlere. Bir tane parça ve 80 tane de eşya jetonu karşılığında yenisini üretiyorum görmüş olduğunuz gibi. Burada ikinci slotumuz da ayrıldı. Ben bunları üretmiş oluyorum ama hangisini kullanacağım mesela, hangi savaşçıyı kullanacağım? Bunu böyle tık diye seçtiğiniz zaman eline sağlık, bu burada bu şekilde kalıyor. Şimdi de eşyalarımızı sırayla inceleyelim. Birinci seviye hız eşyamız çalıların içerisine gelen hızımızı %15 arttırıyormuş. 200 tane eşya jetonu ve 2 tane eşya parçası karşılığında kendisini ikinci seviye yükseltiyoruz ve artı 105 daha veriyor çalılar içerisinde hızımızı %20 artırıyor.
4 tane eşya parçası ve 400 eşya jetonu karşılığında da 3. seviye yani maksimum seviye yükseltmiş oluyoruz. Ve bu şekilde de kendisi çalılar içerisinde bizde %25 hız artırım veriyor. Birinci seviye sağlık hareketsiz durduğunuzda saniye başına 100 iyileştirme yapıyormuş. Yükselttiğiniz zaman 150 iyileştirme yapıyor ve maksimum seviyede hareketsiz durduğunuzda 200-200 canınız hızlı bir şekilde doluyor. Hasar birinci seviye hasar sağlığın %50'nin altındayken verdiği hasar %10 artıyormuş. İkinci seviyede %15, üçüncü seviyede sağlığımız %50'nin altına düşerse ve bu eşyayı kullanırsak %20 daha fazla hasar veriyoruz. Ayrıca direnç var. Sersemleme süresini kısaltır, yavaşlama etkisini %25 arttırır diyor birinci seviye için. İkinci seviye için %30, üçüncü seviye için de %35. Hani bu Crow'un değil de daha doğrusu şey galiba aynı Frank'in sersemleme süresini düşünebiliriz, yani o özelliği düşünebiliriz. Onu %35 kısaltıyor diyor. Burada da kalkan özelliğiniz var. Ekstra 300 sağlık kazandıran bir kalkan verir. Bu kalkan sağlık tam dolu olduğunda saniyede 50 puan onarılır demiş. Birinci seviye için. İkinci seviyede 450'ye çıkıyor bu kalkanımız. Üçüncü seviyede ise tamı tamına 600'lük bir kalkanımız oluyor. Efendime söyleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar seviyeleri yükseltmeleri bu şekildeydi. Şimdi bir de oynanışta nasılmış bakalım. Onları bir inceleyelim. Şimdi ilk aksesuarımız hız aksesuarı arkadaşlar. Çalılar içerisinde %25 hızımızı artıyor. Bakın şimdi burada böyle normal giderken çalılar içerisinde bakın. Bak zaten bir efekt geliyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir hızı artıyor. Yani bunu Rosa'ya ben kullanmaya daha mantıklı buluyorum. Rosa'ya kullandığımız zaman çalılar içerisinde böyle hızlı hareket eden ultisinin de olduğunu düşünürseniz canavar ilerliyor olur. Gerçekten güzel olur. Bayağı bu arada iş yapıyor. Baksana çalıların içerisinde. Çok fark ediyor bence. Diğer eşyaya geçelim. İkinci eşyamız sağlık. Üçüncü seviye bir eşya şu an kullanıyoruz. Saniyede hareketsiz durduğumuzda 200-200 bize iyileşme sağlıyor. Bakın şimdi. 500 vuruyor 200 geliyor. 500 vuruyor 200 geliyor. Bizim de kendi iyileşmemiz oluyor vesaire. Bak. Bak şöyle durduk. Zaten iyileşme hızına bakar mısınız? Şimdi oyunda bak gördünüz mü? Karakterin de iyileşmesi gerekiyor. Yani gerçekten çok güzel. Şuna bakar mısın abi? Vuruyor, ben iyileşiyorum. 300 yani böyle hasarını bayağı bir azaltmış oluyorsunuz. Daha uzun süre karşı fight, yani karşı karşıya kaldığınızda savaşlarda daha uzun süre rakibe hasar verebilirsiniz. Yani böyle hani bazen ucunda kalıyor vesaire bir şey oluyor ya. Onun için bence çok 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 güzel olmuş. Bu da bence OP bir eşya. Üçüncü eşyamız sağlığımız %20, %50'nin altına düştüğünde %20 hasar artışımız oluyormuş. Şimdi bunu şu şekilde deneyimlemek istiyorum. Buradan ikisini tutturduğum zaman 1500 civarında hasar veriyoruz. %20'si ne yapıyor? 1800 mü olması lazım? 1800 civarında hasar vermem gerekiyor şimdi benim robota. Lan düşür lan, %50'nin altına düşür. Heh, düşür düşür düşür. Can da artıyor ki öbür şeyde var ya. Gördünüz mü bak. Şimdi bir Gördüğünüz gibi bak böyle bir efekt geldi. Şu an daha fazla vuruyorum. 1800 hasar veriyorum. Tabi bu farklı savaşlarda daha fazla farklı oranlar yapıyor. Çok vuran savaşçının %20'si, yani mesela bir Frank'in %20 arttığını düşünürseniz çok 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 daha fazla yapar. Ya da mesela bunun öyle bir yıldız gücü vardı. Ekstradan bunu da kullandığınız zaman yani hızlı vuran, daha fazla vuran bir bul olmuş olur mesela. Beşinci eşyamızı deniyoruz. 600 canlı bir kalkanımız var ve canımız fullken de kalkanımız 50-50 iyileşiyor. Şu an 4800 canımız var. Az önce 4200'ü fark ettiğiniz üzere. Bakın şimdi hasar yiyoruz. Can barımızdan gitmiyor. Normal gördüğünüz gibi şimdi can barımızdan gitmeye başladı. Bak şimdi. Şimdi hasarı yedik. Kenara geçtik. Bir dedik ki yenilenelim bak şimdi. Gördüğünüz gibi bak. Gördünüz mü? Kalkan işareti geliyor. Dolmaya başlıyor ve 4400, 4500, 50-50 artıyor şu an. Lan ne oluyor oğlum? Burada da mı Wi-Fi giriyor birader? <laughs> 4800 olduk. Tekrardan savaşa katılıyoruz. Ne oldu kardeş? Bayıldın. Bir de peki kendime böyle ulti atarsam ne olur? Bakayım bakayım yükselsin bir. 4800, 5500. Nice. Yani bir vuruşun en azından şu an 500 600 civarı hasar veren bir şeyin, birliğin 500 şeyine bir vuruşunu boşa çıkarmış olursunuz ki bu da benim aklıma Bibi'den geldi. Bibi'nin arkadaşlar kalkanı var. Üstüne bunu kullandığınız zaman az hasar yiyen ve ekstradan 600 canlı bir kalkanı olan Bibi düşündüğünüz zaman bilmiyorum yani gerçekten bence amazing olur diye düşünüyorum. Bakalım hangi savaşlarda deneyeceğiz. Bu arada diğerini deneyemedim çünkü burada öyle bir şey yok. %35 yavaşlama etkisini azaltıyormuş diğer eşya. Bunu deneyemedim ama dediğim gibi bu hani Frank'in o sersemletme etkisi var ya, onu %35 oranında azaltıyormuş. Böyle bir efendime söyleyeyim eşya. Şimdi en merak ettiğim şeyi yapacağız. Bibi'nin kalkan yıldız gücü var. İyileştirme aksesuarı var. Kalkan eşyası var ve iyileştirme eşyası var. Bakalım neler olacak. Ölümsüz bir 6300 canı var normalde, şu an 6900 canla gidiyorum gördüğünüz gibi. Bak şimdi. Cana bakar mısın abi? Vur bakalım bir şeyle, ne yapacaksın? Wow. Abi ölmüyor ki. Bak şu an şey duruyorum. İnanılmaz değil mi ya? Abi canı çok. 6900 can artı bir de hani bir sürü bir şey basıyorsun ya. Dur bir dakika. Vur vur. İyileşme 600 600. Ekstradan 200 veriyor. Baksana bir anda tekrardan canım inanılmaz artıyor. Bu arada karşıda fark ettiğiniz üzere karşıdakilerin eşyasının ve aksesuarının olduğu kısım görünüyor. Fark ettiniz bilmiyorum. Bak şimdi Mortis'e bakarsanız eşyasının ve aksesuarının olduğunu gösteriyor. O da güzel bir detay olmuş. Ultisini, eşyasını, aksesuarını her şeyi görebiliyoruz yani. Lan ne oluyor oğlum? Burada da mı lag var be? Abi gerçekten Bibi bence inanılmaz güçlü olacak. Aşırı güçlü olacak bu şekliyle.
Maga be, çok çok yani Bibi gerçekten inanılmaz ötesi olacak. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yeni gelecek eşyaların nasıl yükseltildiğini, nasıl edinildiğini, 1. seviyeden 11. seviyeye kadar nasıl yükseltme olduğunu, değişiklikleri sizlere göstermeye çalıştım. Eşyaların işte 1. 2. 3. seviyesi nasıldır, eşya özellikleri nelerdir, bunları sizlere detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Bay bay.